on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nde Memur Sendikaları Konfederasyonu tarafından Türkiye genelinde ortak basın açıklaması düzenlendi. Düzce'de Memur-Sen Düzce Şubesi il binasında yapılan açıklamada konuşan Başkan Ömer Faruk Çelebi, “Bizler Memur-Sen olarak Dünya İnsan Hakları Günü münasebetiyle bütün vicdanlı insanları, bütün erdemli hareketleri insanlık ortak paydasında mazlumlarla dayanışmaya davet ediyoruz” ifadelerinde bulundu. Memur-Sen Düzce Şubesi Başkanı Ömer Faruk Çelebi düzenlenen basın açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
Küresel emperyalizm nedeniyle küresel yoksulluk ve açlık büyürken iç savaşlar ve insani krizler derinleşiyor. Bugün dünyada altmış altı ülkede savaş ve çatışma yaşanırken ölen her dört kişiden üçünü siviller oluşturuyor. iki bin on sekizde savaş ve çatışmalarda on iki binden fazla çocuk yaşamını yitirdi. Birleşmiş Milletler'in tespitlerine göre geçen yıl ölen ve yaralanan yirmi dört binden fazla çocuğa karşı ağır hak ihlalleri, ihlallerinin nedeni çocukların savaşçı olarak kullanılması, cinsel şiddete maruz kalması ve hastane ya da okullara saldırılar düzenlenmesidir. Emperyalizm kurduğu ya da koruduğu terör örgütlerinin saldırıları sonucunda iki bin on sekiz yılında on altı bin kişi yaşamını yitirdi. Nitekim P K K, Y P G'nin de IŞİD'in de arkasında bu güçler var. Dünyada açlık, yoksulluk ve savaşlar nedeniyle yetmiş milyon insan mülteci durumunda yaşıyor. Batı'da yükseltilen ırkçılık ve göçmen düşmanı politikalar, göçmenlere sistematik saldırılarla, hatta Yeni Zelanda'da yaşandığı gibi büyük katliamlarla sonuçlanıyor. İslam dünyası ise Sykes-Picot düzeniyle birbirine düşman kılınmış, etnik, dini, mezhebi fay hatlarıyla tuzaklanmış olmanın ağır sonuçlarını yaşıyor. Filistin halkı yetmiş yıldan fazla bir süredir Siyonist işgal güçlerinin sistematik soykırımına maruz kalıyor. Mescid-i Aksa işgal edilmiş ve yıkım tehdidi altında. Emperyalist paylaşımın en kan-, kanlı sahnesi Suriye, Amerika ve koalisyon güçleriyle Rusya, İran ve Esed rejimi saldırılarıyla kan gölüne dönmüş durumda.
Küresel medya ağı bu vahşet tablosunu örterek gerçekleri ters yüz etmeye, emperyalizmin mütecaviz politikalarını haklı çıkarmaya çalışırken Birleşmiş Milletler Genel Kurulu gibi uluslararası yapılar mağduru değil mağruru, mazlumu değil zalimi koruyarak hegemonik düzenin bekçiliğini yapıyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Mavi Marmara soruşturma dosyasını suçun Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanacak ağırlığa ulaşmadığı gerekçesiyle üçüncü kez kapatma kararı alması bunun en son örneğidir. Bizler Memur-Sen olarak dünyanın yaşadığı insani krizin arkasındaki emperyalizmin sömürü düzeninin olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. İnsanlığın zulümden kurtuluşunun ezilen toplumların ve İslam dünyasının dayanışmasından geçtiğine inanıyoruz. Bizler Memur-Sen olarak Dünya İnsan Hakları Günü münasebetiyle bütün vicdanlı insanları, bütün erdemli hareketleri insanlık ortak paydasında mazlumlarla dayanışmaya davet ediyoruz. Buradan bütün dünyaya haykırıyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun mazlumların yanında zulme karşı durmaya devam edeceğiz. Emperyalizmin sömürü düzenine karşı direniş ate- ateşini her koşulda harlamayı sürdüreceğiz. Biz vicdanın sesiyiz. Bütün sesleri sustursalar da vicdanın sesini susturamayacaklar. Tarihe ve insanlığa karşı sorumluluğumuz gereği susmayacağız. Mısır, Suriye, Doğu Türkistan ve Filistin zindanlarındaki kardeşlerimiz özgür oluncaya, dökülen kanlar duruncaya kadar mazlumların sesi, çığlığı olacağız.